Arkadaşlar, Matematik Vlog serimizde gün otuz ikide beğendiğimiz bir soru var. Bu soruya arkadaşlar güzel bir çözüm yapacağız ve pratik bir yol vereceğiz. Önce arkadaşlar soruyu okuyarak sorunun çözümüne başlayalım. Soruyu şöyle köşeye alayım. Siz de burada şu an durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen okuma kısmına geçiyorum. Diyor ki tam sayı katsayılı ve üçüncü derecenin bir P X polinomunda A ve B tam sayıları için arkadaşlar P A'yı bir vermiş, P B'yi eksi bir vermiş olduğuna göre mutlak A eksi B ifadesinin en büyük değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir yorum yapalım. Herhangi bir P polinomu yazalım arkadaşlar. Bir P X polinomu yazalım. Bu polinom arkadaşlar bizim için A x küp ile başlayacaktım ama A soruda verildiği için arkadaşlar ben M ile başlamak istiyorum. M x küp artı n x kare artı c x artı d şeklinde bir ne olsun arkadaşlar? Polinom olsun. Şimdi arkadaşlar P A polinomunu yazalım. P A polinomu yerine yazdığımda M A küp artı N A kare artı C A artı D şeklinde yazdık. Bunun da arkadaşlar ne olduğu verilmiş soruda bir olduğu verilmiş. Şimdi aynı şekilde P B polinomu yazılıyor. Arkadaşlar bunu da hızlıca yazalım. M B küp artı N B kare artı N B artı D şeklinde yazılmış. Bunu da arkadaşlar eksi bir olarak vermiş. Şimdi arkadaşlar soru bize A eksi B'yi soruyor. Burada arkadaşlar A B'ler olduğu için, yani soruda A B'ler olduğu için ben de bunları A B'ye benzetmek için bu ikisini birbirinden çıkartıyorum arkadaşlar. Yani P A polinomu eksi P B polinomu eşittir diyorum. M A küp eksi M B küp artı. Bunları şöyle yapabilirim arkadaşlar. Mesela düzelterek yazayım. Buraya e, M parantezini alarak yazayım. Hani hiç böyle uzun uzun yazmayalım. M parantezini aldım. A küp eksi B küp artı N parantezini aldım arkadaşlar. A kare eksi B kare artı, şurayı N yazmışım. Şu C olacak arkadaşlar şurası. Şunu hemen düzelteyim. C parantezini aldım. A eksi B artı arkadaşlar D'den D çıkacak. Artık artımız yok. Eşittir iki. Bu bir dursun arkadaşlar burası. Şimdi arkadaşlar eşittir diyorum. Burada bakın arkadaşlar küp farkı var. İki kare farkı var. Bir de iki sayının farkı var. Şimdi bu küp farkını bir açalım arkadaşlar. M çarpı A eksi B çarpı birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi.
Artı n çarpı arkadaşlar a eksi b çarpı a artı b şeklinde ne yapabiliyorum? Açabiliyorum. Artı c parantezinde a eksi b. Bu eşittir ikiyi birazdan şöyle yıldız koyayım arkadaşlar. En son onu yazarız. Şimdi A B'ler arkadaşlar her tarafta olduğu için ortak oldu. Ortak A B parantezini alayım. Yani A eksi B parantezini aldım. Şu köşeli yapayım. M A'nın karesi artı A B artı B'nin karesi. Şöyle parantez artı. Burada arkadaşlar N çarpı A artı B kaldı. Artı arkadaşlar A eksi B'yi de dışarı aldım. C dedim, parantezi kapattım. Burası da arkadaşlar P A eksi P B'ye eşit olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane çarpım durumunda ifade var. Ve bu ifadeyle ilgili şöyle bir yorum yapılmış. Tam sayı katsayılı. Yani arkadaşlar burada benim katsayılarımı bir söyler misiniz? M, N, C, D. Şimdi burada şöyle bir bilgi daha var. Arkadaşlar Milli Eğitim e, bu arada bunu soru olarak sordu mesela. E, tam sayılar kümesi, yani tam sayılarla tam sayıları çarptığınızda gene tam sayı elde edersiniz. Buna kapalılık diyoruz. Aynı şekilde e, Milli Eğitim mesela bu sene ortak sınavda doğal sayılarla ilgili bir soru sordu. Çıkartma işlemi doğal sayılar kümesinde kapalı mı dedi mesela. dokuzuncu sınıflara ortak sınavda sordu. Şimdi buradan yola çıkarak bu tip bir soru da gelebilir bu arada. Şimdi burada yorumlar yapalım. Bakın arkadaşlar A kare artı A B artı B kare. E burası arkadaşlar tam sayı. E bu da tam sayıydı. E burası tam sayı. E hocam burası tam sayı. E bu tam sayı. E hocam bu tam sayı. E burası tam sayı. Tam sayı. Tam sayı topladım. Şurası ne oldu arkadaşlar? Gene tam sayı oldu. E hocam A eksi B ile ilgili de bir durum var. E hocam onun farkı da tam sayı. E ben bunu bu tarafa bölü olarak atarsam P A eksi P B bölü A eksi B neye eşit olmalıdır arkadaşlar? Tam sayıya eşit olmalıdır. Peki hocam P A eksi P B'yi ben yıldız olarak ne buldum arkadaşlar? iki buldum. Yani iki bölü A eksi B ne olmalıdır arkadaşlar? Bir tam sayının elemanı olmalıdır. E hocam böyle sembolü düzelteyim. E hocam o zaman A eksi B ikinin bölenleridir arkadaşlar. Nedir bu? ikidir. Eksi ikidir. birdir. Eksi bir. Yani böldüğümde tam sayı vermesi için. Soru bize mutlak değer A eksi B'yi vermiş ve buradan yani soruyor arkadaşlar en çok en büyük değerini soruyor. Yani A eksi B en büyük iki değerini ne yapabilirim? Bulabilirim. Ee, bu biraz bu yoldan uzun bir yol olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ben bir yorum yapmak istiyorum. Bu da kural arkadaşlar bu arada. Bu birinci yol olsun. Yani sorunun asıl çözümü bu. Birinci yol diyelim.
Şimdi ikinci yol diyelim. İkinci yolu geçerken de bir kural verelim. Şimdi arkadaşlar P A eksi P B bölü A eksi B tam sayı olmalıdır diyoruz. Şimdi böyle bir kural var. Ama tabii burada tam sayı katsayılı olma durumu da var. Şimdi bunu arkadaşlar uzatmayacağım tekrardan. Bu kural arkadaşlar şurada yaptığımız işlemlerin bize doğurduğu bir şey. Bakın yani nasıl yani hocam? Hemen hızlıca istiyorsanız tekrardan kopyalayayım. Ee, mesela P A eksi P B'yi ben bulmuştum ya, hani tekrardan e, şöyle yazalım. Ya da e, şey yapalım ya, tekrar yazalım. Dinleyen arkadaşlar için belki anlamamıştır. Tekrardan yazalım. Arkadaşlar rastgele bir P polinomu alalım bak. Rastgele bir P polinomu. Ve arkadaşlar bu yani derecesi üçüncü dereceden, yani sorularda üçüncü dereceden soruluyor. İkinci dereceden olsa bir şey değişir mi? Gene değişmeyecek. Deneyebilirsiniz. Arkadaşlar mesela bir polinom alalım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde rastgele bir polinom aldım arkadaşlar. Şimdi burada iki tane harf verelim. Mesela m'yi verelim arkadaşlar. A m küp artı B m kare artı C m artı D bir polinom olsun. Bir de P m verelim arkadaşlar. Buradan da ne olsun? A n küp artı B n kare artı C n artı D. Şimdi bu ikisini çıkarttığımda zaten arkadaşlar daha yeni e, bunun çıkartılmış halini buldum. Yani yukarıda bizi dinleyenler hemen hızlıca yazacağım. Burada A parantezinde m eksi n çarpı e, m kare artı mn artı n kare artı b parantezinde m eksi n çarpı m artı n artı c parantezinde m eksi n. D'ler gidiyor zaten. Sabitler gidiyor. Bunlar eşit oluyor. Şimdi arkadaşlar ben eğer bu polinomu, yani şurada bulduğum bu polinomu bir de parantezde düzeltme işlemine gideyim. Yani düzelteyim arkadaşlar. Yani M N parantezine aldım. Şöyle parantez. Şöyle parantez açtım. Bu A'yı da dağıtalım. A M kare artı A M çarpı N artı N kare A artı B M artı B N artı C şeklinde toparladım. Şimdi arkadaşlar ben eğer bunu M eksi n'ye bölersem, buralar m eksi n'ye bölersem tabii ki arkadaşlar m eksi n'nin ne olmaması lazım? Sıfır olmaması lazım. Bakın burada zaten bu bir çarpan olduğu için sadeleşiyor. Geriye şu ifade kalıyor. Şimdi bu ifade de arkadaşlar e, tam sayı katsayılı dediği için A, B, C, D eleman ne olması lazım? Tam sayı olması lazım. Ayrıca M ve N de tam sayı olursa bakın tek tek yazalım arkadaşlar. A çarpı M kare. E hocam bu bir tam sayıların elemanıdır. A çarpı M çarpı N bu bir tam sayıların elemanıdır. N kare A bu bir tam sayıların elemanıdır. Çünkü tam sayının karesi gene bir tam sayıdır. Tam sayıyla çarptığımda gene bir tam sayıdır. Arkadaşlar şöyle virgül yazayım. B M, B N ve C zaten tam sayıların elemanıdır. E hocam bunları topladığımda şurada oluşacak ifade ona A diyelim, büyük A diyelim. Zaten tam sayının bir elemanı olmak zorundadır. Çünkü tam sayılarla tam sayılar toplandığında gene tam sayı elde edilir. Şimdi sen bu kuralı biliyorsan hemen soruda uygulayalım mı arkadaşlar? Ne biliyoruz biz? Tam sayı katsayı demiş. Hemen hocam sen şu kuralı yazdın. P A eksi P B. E hocam A ile B'yi de tam sayıların elemanı yazdın. A eksi B elemandır tam sayıların. E hocam soruda P A eksi P B neye eşit? iki. Hemen arkadaşlar bakın A eksi B'yi yazıyorsun. Bunun en büyük değeri zaten iki arkadaşlar. otuz saniyede çözüyorsun. Sınavda arta kalan sürede de Mustafa Hoca'na dua ediyorsun. Beğen, destek olursun arkadaşım. Yorumlarda soruyla ilgili görüşlerini kesinlikle bekliyorum. İyi çalışmalar diyorum. Başarılar.